Minecraft'taki en küçük beyin yakan şey Tralalerita. Peki ya en büyüğü hangisi biliyor musun?
Biliyorum. Oh, bır bır patapim. Neredeyse dört blok uzunluğunda.
Sadece ayağı büyük. Yanlış.
Yanılıyorsun. Noob, en büyüğü göksel zürafa. Tam beş blok uzunluğunda.
Çok küçük dostum. Büyük annemin poposu bundan daha büyük.
Salaklar, bomba diğer timsahı unuttunuz. Neredeyse altı blok uzunluğunda.
Ama zincirler sayılmaz. Yanlışsın.
Tüm araştırmalarıma göre en büyük beyin yakan şey La Esoksekola. Tam on blok.
Gerçekten uzun. Ama hala yanılıyorsun. Daha da büyüğü var.
Kolay. Hepsinin en büyüğü La Grande Combination. Tam on iki blok yüksekliğinde. Eyfel Kulesi gibi dostum.
Bu hiçbir şey. Senin göbeğin iki katı büyük dostum.
Ne o?
Hadi açık değil mi? En büyük olanı Muscle Tung Tung Sahur. Şu kaslara ve o ateşli vücuda bak. La la.
İğrenç. Yapma Ruby. Ama o gerçekten
büyük bir başarısızlık. En büyük beyin erimesi T T T Sahur'dur.
Biolink'imdeki en büyük mob kadar büyük değil. Ama kesinlikle o en büyük beyin erimesi. Katılıyorsanız beğen tuşuna basın.